Ama başkaları için la ilahe illallah demiş, maşallah ne sermaye diyeceksin ona. Neden? Çünkü Allah'ın kriterlerinde de öyle zaten. Buyuruyor ki dünya kadar defterler, günah defterleri terazinin bir kefesine konacak, öbür tarafa mini pazument gibi bir şey konacak. Birdenbire terazinin o sicillat bulunduğu kefesi yukarıya kalkacak, öbür aşağı. En sahih hadisler rivayet ediyor. Adam şaşacak hesapta, hesap, hesabı görülen insan. Ya Rabbi bu nedir diye. İşini hem de bitti diyor Efendimiz. İşini bitti zannediyor. Tamam benim işim bitik. Diyecek ki Cenab-ı Hak o la ilahe illallah'tır, iman. Çünkü konumum benim ona göre yani. Kendi hakkımda öyle kendimi ırgalar, öyle yakamdan tutar sorgular ve insafsız davranır. Ama bir başkası örfaneye la ilahe illallah'la iştirak etmiş, alır başıma korum onu. Rabbimin hatırına, Muhammedur Resulullah demese bile onun hatırına alır başıma korum ben. Muhammedur Resulullah demese bile, Muhammedur Resulullah demese bile alır başıma korum onu.